Herkese merhaba. Bugün İzmir'imizin efsane kulüplerinden olan Göztepe'mizin 100. yılını kutlayacağız. Şimdiden Göztepe'mizin 100. yılı kutlu olsun. İhtiyacım olsun olmasın her zaman Göztepe kulübümüze destek olsun diye arkadaşlarıma hep hediye alırım Göztepe Store'dan. İçerisi de bayağı bugün yoğun gördüğünüz gibi. Çünkü bugün 100. yılımız, herkes formadır, tişörttür, atkıdır. Evet. İçerisi de ana baba günü. Gördüğünüz gibi içerisi bu kutlamadan dolayı biraz da sahile doğru inmek istedim. Birazdan da buralar dolar. Vay be, Göztepe'li çocuklara bak. Güzel yılım Göztepe'm yavaştan hareketlenmeye başladı. Daha çok erken saatler ama yavaştan taraftarlar, Göztepe'liler sahile, Göztepe'ye doğru akın etmeye başladılar. Gördüğünüz gibi gençler maşallah enerjileri çok yüksek. Şimdiden bu saatte meşale yakmaya başladılar. Şanla şerefle geçen tam 100 yıl. Bugün İzmir Göztepe Kulübümüzün tam 100. yılı. Birçoğumuz biliyordur ama Göztepe Kulübümüz Türk futbolunda birçok ilklere imza attı. İlk kez yarı final oynayan, ilk kez UEFA Kupası'nda çeyrek finale kadar yükselen ilk Türk takımı. Yani Galatasaray değil, Beşiktaş da değil, Fenerbahçe de değil. Türkiye'de ilklerin kulübü Göztepe Spor Kulübü tarihinde de geçmişinde de büyük başarılara sahip bir kulüp. Şöyle son kez daha şu efsane kadroyu size çekeyim. Şöyle belgelerle konuşalım. Sonradan değil, doğuştan Göztepe'liyiz. Bir zamanlar Göztepe Futbol Kulübü'nün eski bir futbolcusu olaraktan ve taraftarı olaraktan da şöyle kendimizi bir tescilleyelim. Sonradan değil, önceden Göztepe'liyiz. Şöyle Paso Ligimizi de göstereyim. İsim cisim bazı şeylerini kapataraktan. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Evet, Paso Ligimizde gördüğünüz gibi Göztepe. Göztepe'li olmaktan da her zaman gurur duydum. İlklerin takımı efsane Göztepe'mizin 100. yılı tekrardan kutlu olsun.
İzmir'de her sokak denize çıkar. Gördüğünüz gibi bütün sokaklar denize çıkıyor. Evet, karşıda platform kurulmuş. Birazdan Mor ve Ötesi çıkacak yanılmıyorsam. Burada da abimiz bayraklar satıyor. Göztepe'nin formaları, bayrakları. Evet, çocukluğumun efsane kafelerinden La Siesta. Burayı da İzmir Göztepe'liler bilir. Çok efsane bir kafedir. Herhalde 25-30 yıllık bir kafe. Eskiden antrenmandan, maçlardan çıkıp buraya gelirdik. Siesta Kafe. Vizyon da çok eski olmasa da herhalde buranın bir 15-20 yılı var yanılmıyorsam. Gördüğünüz gibi sahil cıvıl cıvıl. İnsanlar sahillere, kafelere akın ediyor. Yine şöyle devam edelim. Evet, yavaştan kafelerde dolmaya başlamış. Evet, güneş biraz ters açıda. Umarım görüntü nettir. Evet, gördüğünüz gibi kafeler yavaştan gördüğünüz gibi dolmaya başlamış. Saat şu an 5-6'ya doğru geliyor. Gördüğünüz gibi burada çok güzel bir abla Göztepe'nin taraftar ürünlerini satıyor. Abla merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Keyfin nasıl?
Çok şükür iyiyiz. 100. yılı kutlayacağız.
Evet, bugün inşallah 100. yılı kutlayacağız. Abla bugün İzmir yanar mı?
Yanar yanar, çok güzel.
Karşıyaka bizi izler mi oradan? Karşıdan. İzler değil mi? <laughs> İyi bakalım ablacığım. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Arkadaşlarım ve yalı tayfası burada. Herkese merhaba. Evet arkadaşlar. Şöyle çok yakında çekmeyeyim. Evet Görkem, bugün nasıl bir gün?
Harika bir gün. Yani Göztepe'mizin 100. yıl dönümü.
100. yılı, evet.
Evet. Bizlere bir 100 yıl daha görmek nasip olmaz. Ama çoluğumuza çocuğumuza miras bırakacağız inşallah.
İnşallah. Evet, Göztepe'li olmak bir ayrıcalık mı sence?
Ayrıcalık tabii ki. Yani biz çocukluğumuzdan beri bugünleri hayal ederek bu zamana geldik.
Evet.
Bizim için gerçekten paha biçilemez bir ortam.
Bu arada Göztepe biliyorsun Türkiye'de ilklerin takımı, ilk yarı final, ilk UEFA'da çeyrek finale kalan takımdır.
Evet.
Yani bu konuda da ne diyorsun peki?
Şöyle baktığınız zaman hep Galatasaray ön planda oluyor ama bugün çıktığınızda bir bilgi yarışmasında vesairede kimse bilmiyor ki Göztepe'nin Avrupa'da yarı final oynayan ilk Türk takımı olduğunu.
Bravo.
Biz bunun bilincinde olan taraftarlarız. Bu şekilde de devam ediyoruz.
Başarımızın devamını diliyoruz. Evet, başka kim yorum yapmak istiyor? Evet, yakışıklı dostum, arkadaşım Özgür de biraz yorum yapsın. Evet Özgür, mikrofon sende. Evet Özgür de eski Göztepe'li.
Yani çok şanslıyız. Çok şanslıyız.
Evet. Buyur.
100. yılı yaşıyoruz.
Evet.
Yani kolay kolay dediği gibi arkadaşın da her nesile nasip olmaz böyle bir şey.
Nasip olmaz.
Çok şanslıyız, ne diyelim yani. En büyük Göztepe.
Göztepe'li olmak, yalılı olmak, yalı tayfası olmak nasıl bir şey?
Göztepe'li olmak farklı bir şey. Yani
Yıllardan beri tribündesin.
tabii yalı bir kültürdür. Yalı bir kültürdür yani.
Evet.
Herkes yaşayamaz o yalı kültürünü. Bizler yaşıyoruz.
Son bir de Serter, biliyorum çekiniyorsun ama bir de son. Evet Serter, bir de senden.
Evet, zor. Hiç de konuşamam normalde böyle ama. Alayım mı?
Bizi kırma. Evet buyur.
Evet. Vallahi çok güzel yani, yıllardır buradayız. Yine buradayız. Her şey yolunda. Biraz daha bekleseydim burada Volkan abi de dolaşıyordu. Onu da gördüm ama.
Evet onu da doğru.
Evet. Gitmiştir nerede bilmiyorum. Evet, her şey yolunda.
Güzel. Göztepe'li olmak bir ayrıcalık diyoruz.
Bir gurur her zaman için.
Göztepe'li olmak. Evet arkadaşlar, sizler de yeni nesil Göztepe'lisiniz. Siz ne diyorsunuz Göztepe için?
Teşekkür ederim. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum size.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir sezon geçirdik. Ligin ilk yarısında gerçekten çok iyiydik. Şanssız sakatlıklar geçirene kadar. Fakat bu yılda 100. yılımıza yakışır bir şekilde ben Avrupa'ya oynayacağımızı düşünüyorum. Göztepe'li olmak anlatılmaz yaşanır. Çok büyük gurur ve mutluluk duyuyoruz. Sözü Eren kardeşime veriyorum.
Evet Eren, sendeyiz.
Ben daha Göztepe taraftarı olarak daha çok gencim. Daha bir 50 sene daha görürüm belki. Ama bu benim ilk Göztepe'nin ilk ve benim ilk 100.
İnşallah.
yıl kutlamam. Çok şanslıyım. Göztepe'li olmak gerçekten bir ayrıcalıktır. Şehrimin takımını tuttuğum için çok mutluyum. Görüşmek üzere.
Göz göz Göztepe. Evet, yavaştan kalabalık çoğalmaya başladı. Gördüğünüz gibi yalı taraftarı gittikçe evet çoğalmaya başladı. Göztepe taraftarları sahile inmeye başladı. Bu gece İzmir yanar mı? Evet yanar. Bella ciao.